Merhabalar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kurtuluş mücadelemizin lideri, Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen ikinci yılındayız. Atatürk, emperyalist, kapitalist güçlerin işgal ve baskısı altında silah arkadaşları ve milletimize kurtuluş mücadelesini tüm dünyaya kabul ettirmiştir. Siyasi, hukuki, ekonomik, kültürel ve tam bağımsız modern bir devlet kurabilmek için Cumhuriyeti ilan etmiştir. Çağdaş medeniyetin kudret ve yüksekliği karşısında iptidai hurafelerle yürümeye çalışan milletler mahvolmaya, hiç olmazsa esir ve aşağı olmaya mahkumdurlar. Ulusal kültürü çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkarmaktır. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir diyen büyük önderimiz milletimize yol gösterici olmuştur. Aramızdan ayrılışının seksen ikinci yılında atamız kalbimizde sonsuza değin yaşayacaktır. Onu ve yol arkadaşlarını saygı, şükran ve minnetle anıyorum.